Arkadaşlar selam. Bugün 21 Temmuz Pazar 2024. Bildiğiniz gibi geçenlerde Amerikan eski başkanlarından Donald Trump'a bir suikast girişiminde bulunuldu. Aynı zamanda Donald Trump bildiğiniz gibi Kasım ayında Amerika'da gerçekleşecek başkanlık seçimlerinde aday. Şimdi suikast gününe dönecek olursak küçük bir analiz yapmak istiyorum. Suikast Amerika'nın Butler şehrinde sanayi bölgesinde gerçekleşti. O sırada Trump seçim çalışması kapsamında miting alanında bir konuşma yapıyordu. 20 yaşlarında bir genç yaklaşık seçim alanından, yani Trump'ın konuştuğu noktadan 180-280 metre, 180-280 metre mesafe arasındaki uzaklıktan yarı otomatik AR-15 piyade silahıyla sırtına o silahı alarak yüksek bir binanın çatısına tırmandı ve mevzilendi. Mevzilenmeden önce binadan binaya geçiş yaptı. Kendine işte uygun bir bina aradı ve o çatıya dediğimiz gibi mevzilendi. Bu sırada çok enteresan, bazı izleyiciler bu sırtında silahlı bu genci fark ettiler ve polise işaret ettiler. Ve polise işaret edilmesine rağmen polisler bu olaya tepki göstermedi, harekete geçmediler. Yani adeta olayı görmezlikten geldiler. Yani bazı polisler bu olayı görmezlikten geldi adeta. Diğer ayrıntı, Amerika'da siyasi ortamlarda böyle miting gibi olaylarda, miting gibi meydanlarda FBI çok geniş, çok geniş güvenlik önlemleri alır. Çevredeki tüm binaların çatısına keskin nişancı yerleştirilir. FBI işte polisleri, koruma polisleri yerleştirilir. Ne hikmetse bu suikastçının tırmandığı binayı bu keskin nişancı koruma polisleri görmüyorlar. İşin tuhaf yanı, ne hikmetse görmüyorlar ve o binanın üstünü de boş bırakıyorlar. Yani o binaya keskin nişancı bir koruma yerleştirmiyorlar. Normalde eski FBI ajanlarının da ifade ettiği gibi normalde o binanın da üzerinde bir tane koruma polisinin, keskin nişancının olması gerekiyordu. Suikastçının kullandığı AR-15 yarı otomatik piyade silahına yakından inceleyecek olursak, şu anda Amerikan ordusunun kullandığı M16 tam otomatik piyade silahının yarı otomatik sivil hali, sivil versiyonu bu silah. Ve Amerika'da yaklaşık 16 milyon kişi de bu silahtan var. Yani bu silahı Amerika'da elde etmek çok zor bir şey değil. Ağırlığı 2 kilo 97 gram, etkili menzili 457 metre. Yani bu silahın etkili menzili 457 metre.
Şimdi dediğimiz gibi yani çok enteresan hadiseler var. İşte polise bu durumun işaret edilmesine rağmen polisin müdahale etmemesi, o binanın, o çatının üstünü FBI korumalarının boş bırakması ilginç hadiseler. Şimdi bu tabii ki büyük olasılıkla küresel şeytanın bir organizasyonu, bir oyunu. Yani bu bir organizasyon, bu bir oyun. Şimdi diyeceksiniz ki Trump başını çevirdiği anda mermi yanağını sıyırarak kulağını deldi geçti diyeceksiniz. Yani başını çevirmeseydi başından isabet alıp vurulup düşecekti. Şimdi şu olayı unutmayalım. Geçmişte İkiz Kuleler olayını unutmayalım. Amerika yani küresel şeytan Afganistan'a girmek için, oradan da tüm Orta Doğu'yu karıştırmak için yıllar önce biliyorsunuz Amerika'da İkiz Kuleleri sözde uçak çarpmasıyla, sözde terör saldırısı kılıfıyla iki tane gökdeleni patlattı. İki gökdeleni Amerika'nın ortasında indirdi biliyorsunuz. Ve böyle büyük bir organizasyon oyununu planlamıştı biliyorsunuz. Şimdi o yüzden Trump'a da böyle bir oyun organize etmek gerçekten çok zor bir şey değil. Ha ben bu işin içinde Trump bilinçli olarak var demiyorum. Ama Trump'ın dışında bu oyun tamamen kurgudur. Bu oyun planlanmıştır. İkinci senaryoda şöyle olabilir. Kasım ayında küresel şeytan Trump'ı, Donald Trump'ı koltuğa çıkartmayı düşünüyorum. Bakın, kesinlikle koltuğa çıkartmayı düşünüyorum. Bunu Kasım ayında göreceksiniz. Trump'ı koltuğa çıkartacaklar. Allah kısmet ederse o günü görürseniz eğer. Trump'a şöyle ikinci senaryo. Trump'a iktidara geldiğinde şunu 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 yapacaksın. Şunların emrini vereceksin. Dünyada şöyle işte ölümcül kaosları başlatacaksın gibi talimatlar belki verildi. Trump çok büyük bazı şeytani oyunlara belki de itiraz etti. Hani ben bu kadarını belki de yapamam dedi. Küresel şeytan ona ihtar vermek için belki de böyle bir şey planladı. Ve işin daha ilginç tarafı o kadar mesafeden 20 yaşlarında bir gencin öyle bir isabetli atış yapması gerçekten kolay bir şey değil. 8 el atış yaptı. Yani bu olayda birçok soru işareti var ama tekrar tekrar söylüyorum. Küresel şeytan Kasım ayında Trump'ı tekrar koltuğa çıkartmayı düşünüyor ve tekrar koltuğa çıkartacak. Hoşça kalın.